Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 10 Haziran Salı günü bugün aslanlar. Şöyle görün siz de. Uzun bir tatiliniz göründü. Uzun bir tatile çıkacaksınız. Masa başında konuşulacak şeyler var ama pazarlık, ama iş, ama farklı konular. Hanenizde karınca bereketi gibi bereket olacak. Umduğunuzdan fazla kazanmaya başlayacaksınız artık. Sizi birazcık bıktırmışlar gibi. Yani ya çok üstünüze baskı yaptılar ya çok fazla üstünüze geldiler ama çok sıkmışlar. Ödenecek de bir iki gün içinde bir paralarınız var sizin. Bir elinizle bir mesaj çekmek istiyorsunuz. Sanki eliniz geri gidiyor. <clears throat> Bir yüzük ya siz götürüyorsunuz ya size getiren var. Bir yüzükle alakalı bir şeyler olacak. Bir halkayla alakalı. Para için yüz yüze bakacak hiçbir şekil kalmamış. Alacak verecek meselesi. Keskin bıçak gibi konuşacaksınız sanki karşınızdaki kişilerle. Yani önemli bir kararlar var. R harfinden büyük bir destekler göreceksiniz. İsminde, soy isminde R harfi olan birinden. Bir heyecan, birazcık da durgunluk var. Biraz heyecan, birazcık durgunluk var içinizde. Duyulmasını istemediğiniz bir şeyler var hayatınızla alakalı. Kötü bir şeyleri yaşamaktan artık gına gelmiş. Üst üste, üst üste hiç mi iyi bir şey olmayacak benim hayatımda diyorsunuz ama anca anca hayatınıza güzellikler gelmeye başlayacak. <clears throat> Söylediğiniz bir şeylere çok pişman olmuşsunuz. Bir dua ediyor gibisiniz. Şansınız gülecek ama bu ayın sonuna doğru gibi gözüküyor. K harfi çıkmış. K harfi. Elini uzatıyor anlaşalım diye.
Başarıdan başarıya doğru koşacaksınız. İşleriniz, güçleriniz, yapmak istedikleriniz. Bazı şeylere başarıdan başarıya koşacaksınız. Affedemediğiniz bir şeyler var sizin. İçinizde affetmiş gibi gözükseniz de affedemediğiniz bir şeyler var. Birilerinden bir müsaade isteyeceksiniz siz. Bir süre isteyeceksiniz yani. Bakın borçlar bitiyor yavaş yavaş. Her gelen bir yara vermiş size. Maddi ya da manevi. Her gelen bir yara vermiş size. Bir kavgadan tartışmadan uzak durun. Kavga çıkarttıracak yer arıyor sanki karşınızdaki kişiler. Yani kavga derken tartışma gibi bir şey. Huzursuzluk. Vicdanınıza bazen çok kızıyorsunuz. Ne zaman kime merhamet etseniz hep böyle bir değişik şeylerle geliyorlar size. İkinci işi yapmaya başlayacaksınız artık. İkinci işi yapmaya başlayacaksınız, rahat edeceksiniz. İşlerinizde çok fazla durgunluk olmuş, artık durma noktasına gelmiş. Hızlanmalar çok yakın. Verilen vaatlere, sözlere çok dikkat ediyorsunuz. Söz sizin için çok önemli. Cesarete getirecekler sizi. Bir düşüneyim diyecekler. Siz birine bir şeyi teklif edeceksiniz, bir düşüneyim diye elini kafasına koymuş. Birbirinize sımsıkı sarılıyorsunuz. Fikir birliği, güç birliği yapacaksınız.
Sizin yapabileceklerini hayal bile edemeyen kişiler var. Öyle bir zemin hazırlayacaksınız ki etrafınızdaki kişiler sizin hamlelerinize şok olacaklar. Sabırla bekliyorsunuz. Sabırla bekliyorsunuz sanki. Sanki sus işareti yapan kişiler de var. Bir şeyin duyulmasını istemiyorlar gibi. Yeni bir evi dayayıp döşeyeceksiniz. Kahkahalar atacağınız bir şeyler olacak sizin. Olumlu bir şeyler yaşayacaksınız. Bir inşaat gibi bir şeye de başlayacaksınız gibi. İnşaat gibi bir şeye başlıyorsunuz. Uzun zamandır karşılaşmadığınız bir kişiyle karşılaşacaksınız. O sizi şaşırtacak. Karşılaştığınızda çok şaşıracaksınız. Kariyerinizin önüne de geçemeyecekler. Anca yaşadığınızın farkında olacaksınız siz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.